Evet, herkese günaydın. Çok Gezen Team izleyicileri. Bugün bir yaylaya daha hep beraber sizlerle gidiyoruz Rize'de. Bugün Palovit Yaylası'na gidiyoruz arkadaşlar. Ee, hem yol güzergahını hem de yaylayı tanıtacak bir video çekeceğiz. Şimdiden herkese güzel bir yolculuk diliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Çamlıhemşin'den geçiyoruz. Ee, Palovit Yaylası'na Çat Köyü'nden sonra e, gidiliyor. Dolayısıyla bakın e, tulumcumuza da maske taktık. Maazallah virüs bulaşmasın, Allah korusun. Evet. Arkadaşlar, e, yayla yolu üzerinde kamp yapmak için müsait bir alan var burada. Hatta şurada bakın, burada e, kampırlar da oluyor. Hatta şu karşıda var bir tane, ağaçların arasından görünüyor mu bilmiyorum. Evet, burası e, ne köyü de Eda?
E, Şenyuva.
Şenyuva köyünün girişinde e, bir kamp alanı diyebiliriz.
Çinçiva.
Burada çadır veya karavan konaklaması yapılabiliyor arkadaşlar. Hatta bazen böyle e, böyle ne diyelim yani işte toplu geldiklerinde böyle festival gibi gelip kalınabiliyor. Sizler de gelip kalabilirsiniz. Evet, Zilkale'ye geldik. Bir kez daha Zilkale'yi sizlere göstermek isteriz. Manzarayı, renkleri şöyle bir arkadaşlar göstermek istiyoruz. Zilkale'ye gelmek isteyen arkadaşlar Rize merkezden yaklaşık bir buçuk saatlik bir yolculukla Zilkale'ye gelip bu güzel manzarayı görebilirler. Evet arkadaşlar, e, kanalımızda var. Gito Yaylası ve Badara Yaylası'nın yol ayrımına geldik. Bakın şöyle gösterelim. Biz buradan tabii daha da devam edeceğiz. Çatköy'ü istikametinde devam ediyoruz bu hafta. Gito Yaylası videomuzu, e, Badara Yaylası videomuzu kanalımızdan izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda Çatköy'üne geldik. Rize merkezden yaklaşık iki saatlik bir yolculukla Çatköy'üne ulaşabiliyorsunuz.
Evet, yaylada kamp yapılır mı? Bakın, buyurun size yaylada kamp arkadaşlar. Göstermiş olalım. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesi Çat köyündeyiz. Evet arkadaşlar, Elevit'e geldik. Elevit şarkılarda da, Volkan Konak'ın şarkılarında da geçen çok ünlü bir yayladır. Birazdan içeriden sizlere Elevit e, yaylasında göstereceğiz. Yaklaşık e, iki bin beş yüz üç bin metre arasında yüksekliğimiz şu anda değişiyor. Evet arkadaşlar, şu anda Elevit yaylasını geçiyoruz. Yaylanın içerisine giriyoruz.
Normal tabii yollar
Ha, yol bitti lan. <laughs> Yol bitti arkadaşlar. Sağlık olsun.
iki bin beş yüz metrede bisiklet olur mu demeyin. Gördüğünüz gibi bisiklet var. Evet. Bisikletle zor olmadı mı?
Oldu.
Bisikletle çıkmadın değil mi abi? Ciddi misin? Vallahi helal olsun.
Yani buraya kadar geldik ta İzmir'den.
Vallahi helal olsun.
Aşacağız daha, çıkacağız.
Evet, TROVIT Yaylası'nda enteresan olaylar sayın seyirciler. Bakın bisikletle İzmir'den gelmişler. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bisikletle İzmir'den arkadaşlar. Yani siz varın, siz hayal edin nasıl bir çılgınlık olduğunu. TROVIT Yaylası'ndayız. Şöyle gösterelim size. Palovit'e az kaldı. Yayla evleri bayağı da taştan evler.
İşte bak böyle olacak, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Helal olsun. Ambulanslar damlıyor.
Yaylasını bir de size şöyle üstten gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ee, manzara oldukça harika, bir sis yukarıdan aşağı doğru geliyor. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi Palovit Yaylası'na geldik. Tabii burada bizi bir sis ve duman karşıladı. Yaylanın olmazsa olmazı. Şüphesiz yaylaya gelenler de iyi bilir. Gördüğünüz gibi birazdan duman kalkarsa sizlere daha net bir şekilde yaylayı gösterebiliriz. Evet, biraz bilgi verelim yaylayla alakalı. Arkadaşlar, Rize merkezden yaklaşık üç buçuk saatlik bir yolculukla yaylaya ulaştık. Ee, yol oldukça bozuk ama şöyle diyelim, yolun üçte ikisi e, asfalt ve beton, kalan üçte biri stabilize ama bozuk. Araçların yüksek olması oldukça önemli. Yaklaşık yüksekliğimiz ortalama iki bin metre civarında. Çok daha yükseğe, yükseğe çıktık fakat yine yine Palovit Yaylası'na iniyoruz.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, yayla evlerini şöyle sizlere göstermek isterim.
Evet, yayla evlerindeyiz. Çekim yapıyor Volkan Bey.
Evet, şu an çekimdeyim. Ee, bakın böyle yaylanın içerisinde dolaşıyoruz. Çok güzel bir doğa var. Doğu Karadeniz'in geleneksel mimarisini yansıtan yayla evlerini görmektesiniz. Arkadaşlar altı taş, üstü ahşap, üstü en üstü de çatısı çinko. Bakın şöyle daha yenileri var. Bakın böyle çok güzel yapılmış. Şu anda tabii kapalı. Ama sahipleri vardır şüphesiz. Geliyorlardır. Bakın burada daha farklı, daha küçük bir ev var. Ama mimari aynı. Güzelliklerini de göstermek isteriz. Şu renklere bakın arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar çıkıyor ama böyle bir güzellik var mı ya? Bakar mısınız? Şu renge bakın arkadaşlar. Gerçek. Bu mavi desem değil, mor desem değil. Böyle çok acayip bir rengi var ya. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü Palovit gezimiz, e, Palovit Yaylası gezimiz burada sona eriyor. Gördüğünüz gibi bugün duman bize e, çok müsaade etmedi. Ama yayla oldukça güzel. E, kampçıların seveceği türden, doğa severlerin seveceği türden bir yayla. Hepinizi e, bekleriz. E, şimdilik bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Sıcak var ha.